Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videomla daha tekrardan karşınızdayım. Şimdi uzun zaman oldu video çekmeyle. Ama sizler için kısa bir ya da uzun bir aradan sonra sizler için bir video çekmeye karar verdim. Bu da güzel bir video olsun diye uğraştım. Bir bilgilendirme videosu olsun diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar, kafa topu oynayanlar için şöyle bir haberim var. Etkinlikler arkadaşlar, iki tane etkinlik geldi. Biri Şampiyonlar Turnuvası. Bakın, olası ödüller yetenek paketi 150 elmas değerinde diyor. Yetenek paketi, elmas, nadir paket, zümrüt, karakter paketi veriyorlar. Şimdi biz, yani ben buna katılmıştım diye hatırlıyorum. Buradan ben yani hafta sonu turnuvası yanlış hatırlamıyorsam. Evet, hafta sonu turnuvasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Burada yine aynı ödülleri vermişti yanlış hatırlamıyorsam ve burada video izleyerek katılabiliyorsunuz. Ve burada sizlere bir etkinlik karşılıyor. Asıl bizim videomuzun amacı bu. Şimdi arkadaşlar, burada etkinlik karakteri var. Bu etkinlik karakteri paralı arkadaşlar, yani ücretli. Burada karakter paketi sıradan var. Kostüm paketi sıradan paket, tekrar karakter paketi nadir diyor. Nadir paket diyor. Karakter paketi diyor. Yetenek paketi ve efsanevi paket var. Burada da arkadaşlar sıralamalar var. İlk 10'a 200, ilk 3'e 500, birinciye, ikinciye 350, üçüncüye de 300 elmas veriyorlar. İlk 50'ye de yanlış hatırlamıyorsam 50 elmas veriyorlardı. Bence gayet iyi bir etkinlik. Tüm oyunlar adına söylüyorum bence. Böyle küçük turnuvalar, küçük etkinlikler bu evde kaldığımız sürede en azından bir sevinç oluyor bizde. Yani mutlu oluyoruz kazandığımız zaman. Bu da bence gayet güzel bir şey. Videomuz yani bu kadar aslında, dediğim gibi. Şimdi maçın oyuncusuna şu an ne kadar süresi kalmış? 10 saat 25 dakikası kalmış. 15 elmas veremem arkadaşlar. Zaten ben video için çok fazla, yani çok fazla dediğim o biletler var. Biletlerim dolmamıştı. Hepsini bitirdim turnuva için.
Biraz elmas harcadım onlar için de. O da biraz kötü oldu zaten. Onun için arkadaşlar bu zaten sadece bilgilendirme videosu. Eğer videomu sevdiyseniz, bilgilendirme videosunu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla videolar için evet dediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bu videoları beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere.